Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu patiğin yapımını sizlerle paylaşacağım. Mavi pembe tercih ettim bugün. Üst tarafı iki renk, tabanı pembeden ördüm. Manken ayağımız 37-38. Patiğimizin ipi biraz kalın olduğu için 39-40 numaralara kadar da olur. Esnek. İpiniz ince ise 60 ilmeğe kadar başlayabilirsiniz. Ben 55 zincir ile başladım. İplerim pembe, mavi. Pembe ipim biraz kalın olduğu için mavi ipimi de ikiye katlayarak denk gelsin diyerekten. Şişlerim 3 numara. Bir makasa, bir iğneye ihtiyacımız var. Hep beraber başlayalım. Mavi ipimizle başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ipimi şöyle ikiye katlayarak şöyle parmağımı ipimin arasına aldım. Sol elimle şişimi tuttum, şöyle ilmek atacağım. Bir buradan bir şuradan dolayıp ilmek oluşuyor. Bir buradan alıyorum, bir şurada doluyorum, ilmek oluşuyor. 55 ilmek atıp gelelim. 55 ilmek şişimizin üzerine aldık. Şimdi ilk ilmeğimizi de örüyoruz. İpimiz bu tarafta, kendimize doğru alıyoruz. Bu taraftan örüyoruz. Haroşa olarak ilk sıramızı haroşa olarak öreceğiz. Şu kenar. Şöyle sıra sonuna kadar bir sıramızı ipimizi kendimize doğru sıra sonuna kadar örüp gelelim. Sıra sonuna kadar bir sıra haroşamızı ördük. Şimdi pembe ipimize başlayacağız. İlk ilmeğimizi örmüyoruz. Şöyle şişimizi battık ilmeğimizin içine, şu pembe ipimizi şöyle biraz kısa bırakıyoruz. Şu mavi ipimize bağlayalım.
Şöyle bir kere doladık, iki kere doladık. Bir ilmekte şöyle çektik. Öbür ilmekten battık. Bir kere şöyle doladık. İkinciden tekrar şöyle çektik. Tekrar battık ilmeğimizin içine 1 2 doladık. Tekrar çekip ördük. Tekrar battık 1 2 1 2 3 4 ilmeğimiz oldu. 1 2. Şimdi 5 ilmeğimiz oldu. Bir tane mavi ilmeğimizi örmeden aldık. Tekrar battık. 1 2. Bir tane ördük. Tekrar battık. 1 2. Tekrar ördük. Tekrar battık. 1 2. Her ilmeğin içine iki kere doluyoruz. 1 2 1 2 3 4 1 2. 5 ilmeğimiz oldu. 6. ilmeğimizi örmeden mavi ilmeğimizi aldık. Tekrar battık. 1 2 ördük. Tekrar battık. 1 2 ördük. Tekrar battık. 1 2 ördük. Tekrar battık. 1 2 4 ilmek oldu. Bir daha battık. 2 doladık. 5 ilmeğimiz oldu tekrar. 5 pembeden iki kere doluyoruz. Bir mavi ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıra sonuna kadar örüp gelelim. Sıra sonuna kadar 5 pembe, bir mavi örmeden aldık. Sıra sonuna kadar ördük. Bir tane ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeğimizi örmeden dönüyoruz. Şimdi bu doladığımız 5 ilmeğimizi açıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimizi dolamıştık pembe ipimizi. Şu 5 ilmeğimizi birden alıyoruz. Bir kere örüyoruz. Bir kere doluyoruz. Bir daha örüyoruz. Etti 3. Bir kere daha doluyoruz. Etti 4. Bir kere daha içinden örüyoruz. Etti 5 ilmek. 5 ilmeğimiz vardı. 5 ilmeğimizin içinden birden 5 tane ilmek çıkarttık. Tekrar bu maviyi örmüyoruz. 1 2 3 4 5 ilmeğimizi açtık. Şişimizi içinden geçirdik. 5'ini birden Şöyle örüyoruz. Bir ilmek çıkardık, bir doladık. Tekrar bir ilmek daha çıkardık. Etti 3. Bir ilmek daha doladık, etti 4. Bir ilmek daha çıkardık, etti 5. Sıra sonuna kadar böyle öreceğiz. Tekrar bu mavi ilmeğimizi almıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İlmeğimizi açtık. Şişimizi içinden geçirdik. Şöyle bir kere ördük. Bir kere daha doladık. Bir kere daha çıkardık içinden. Etti 3. Bir kere daha doladık. Etti 4. Bir kere daha çıkardık. Etti 5. Sıra sonuna kadar modelimizi böyle örüp gelelim. Sıra sonuna kadar ördük. Şimdi bu kenar mavimizi örmüyoruz. Tekrar şu 5 ilmeğimizi dümdüz maviyle örüyoruz. Bu örmediğimiz ilmeğimizi şişimizin üzerine aldık. Bu atladığımız pembe ipimizi de altına alıyoruz. İkisini beraber şöyle örüyoruz. Tekrar bu 5 ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar şu örmediğimiz iki sırada bu mavi ilmeğimizi şu pembe iple beraber şöyle örüyoruz. Sıra sonuna kadar örüp gelelim. Sıra sonuna kadar ördük. Şimdi şu ilmeğimizi bırakmıştık. Şurada şu pembeyi de alıyoruz. Şu ikisini beraber örüyoruz. Çok delikli kalmasın diye. Şimdi tekrar bu ilmeğimizi örmüyoruz. Baştaki ilmeğimizi, ipimizi o tarafa alıyoruz. Sıra sonuna kadar dümdüz örüyoruz. Haroşa bir sıra haroşayı örüp sonra tekrar modelimize başlayacağız. Sıra sonuna kadar ördük. Tekrar şimdi mavi ipimizi tutuyoruz. İlk ilmeğimizi de pembe ipimizden örüyoruz. Bir kere doladık, iki kere doladık. Şöyle ördük. Tekrar battık. 1 2 doladık. Etti 2. Tekrar doladık. 3 ilmeğimizi ördük. Şimdi buradan 1 2 3. Şu ortadaki ilmeğimizi örmüyoruz. Şuradan direkt götüreceğiz. Tekrar 1 2.
1 2 2 ilmek oldu. 1 2 ilmek oldu. 1 2 4 ilmeğimiz oldu. 1 2 5 ilmeğimiz oldu. Şu ortadaki ilmeğimizi tekrar örmüyoruz. Şu ortadan direkt gidecek. Model ortaya gelecek. Bunun ortasına gelecek. 1 2 doladık, bir kere çıkardık. 1 2 doladık, bir kere çıkardık. 1 2 doladık, bir kere çıkardık. Beşer pembe ilmeğimizi öreceğiz. 5 oldu. Tekrar bir ilmeğimizi örmüyoruz. Bu sıramızda 3 ilmek bu kenarda kaldı. İlk ilmeğimizi de ördük. Şimdi sıra sonuna kadar örüp gelelim. Sıra sonuna kadar ördük. Bu sıramızda kenarlara üçer ilmek pembe geldi. Bazen 2 de gelebilir, bazen 5 de gelebilir, bazen 3 de gelebilir. Şu mavi ilmeğimizi tam modelimizin ortasına gelmesine dikkat edelim. Şöyle. Bunun ortasına gelecek, şunun ortasına gelecek, bunun ortasına gelecek. Böyle dikkat edeceğiz. 1, 2, 3. Aynı sırada 3 modelimizi örmüşüz. Arada 2 tane. Aynı sırada 3 tane. Bu sırada 2 tane. Şuraya kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şuraya kadar ördük. Şimdi 10 sıra haroşa öreceğiz. Bu sıramızda haroşa esnediği için, çok geniş durduğu için 10 ilmeğimizi azaltacağız. 3 ilmek ördük. 2 ilmeği birden ördük. Bu sıramızda 10 ilmeğimizi azaltacağız. Bir tane daha azaltıyorum. Etti 2. 8 daha azaltacağım sıra sonuna kadar. Şuraya kadar ördükten sonra tekrar 10 ilmeğimizi tekrar son sıramızda, pembenin son sırasında 10 ilmeğimizi tekrar 55 ilmeğimizi tamamlayacağız. Sonra bu modelimize başlayacağız. Buraya kadar örüp gelelim. Patiğimizi bitirdik. Şimdi kesme aşamına geldik. Şu pembe ipimizi de kesiyoruz.
Şöyle ince bir şiş taktım. Ağzı kesmek için çok sarkmasın ağzı. Bir sıra ördüm. En son şu en sonu bir sıra ördüm. Bir sıra daha örsem haroşa olur. Bir de kesersem ağzı bundan daha çok olacak diye bir sıra bu tarafa geldim. Şimdi kesiyorum. Sadece bir sıra gittim. Bu sırada da keseceğim. Şöyle bir örüyoruz. Şişimizin üzerine aktarıyoruz. İkisini birden kesiyoruz. Bir kesiyoruz, bir aktarıyoruz. Şöyle 3 numara şiş taktık. Daha ince bu şişim. Öbürü de 3 numaraydı ama bu şişim ince gibi duruyor. Ağzı güzelce net kip gelsin diye sıra sonuna kadar keselim. Sonra dikişimine geçelim. Sıra sonuna kadar patiğimizin kenarını kestik. Şimdi önce şu pembeleri, şurası topuk yeri. Şöyle buradan bütün ilmeklerini içinden geçirip şu kadar bir şey şöyle bağlıyoruz. Bir daha bağlıyoruz. Ters çevirdik. Şimdi büzüştürdüğümüz yerin ortasından şöyle iki kere iğnemizi batıp ortasından delik görünmesin diye şöyle pembe yeri pembe, şurayı da maviyle dikelim. Şöyle bir düğüm atalım. Pembe ipimizi kestik. Şimdi şu parmak ucunu büzüştürelim. Şuradan Pembenin başından bütün ilmeklerimizin içinden şöyle geçiriyoruz. İki taraftan şöyle sıkıcana çekip bağlıyoruz. Bir kere daha bağladık. Şu fazla ipimizi de kesiyoruz. Şimdi bu büzüştürdüğümüz yerin ortasından şöyle iki kere, üç kere şöyle, iki üç kere şöyle iğnemizi batıp ortası delik olmasın. Bir kere daha batıyoruz. İpimize düğüm atıp şöyle kesiyoruz. Şurası parmak ucu. Şurası topuğu. Şurayı dikelim. 1 2 3 4 5. 5 modelimizi bırakalım. Şuraya kadar dikelim. Şu topuğu da dikelim. Dikişimizi bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, patiğimizi bitirdik. Dikişimizi de bitirdik. Her yeri topuğu çok güzel oldu. Şöyle arka dikişi, her yeri çok güzel muntazam diktik. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.